Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammet, videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar uzun zamandır gameplay çekmediğimi fark ettim ve gameplay çekeyim dedim. Bugün Ares'in hesabındayız arkadaşlar. Ares de biliyorsunuz ki ban yedi, bilmeyenler için anlatıyorum. Hesabı ban yedi ve yeni hesap açtı. Bunun için de bana dedi ki Muhammet abi. Abi demedi de yani. Hesabımı kasar mısın dedi. Bu arada pingimiz tavan. Pingimiz tavan. Hesabımda kasar mısın dedi. Ben de dedim hesabına geçmişken bir gameplay patlatmaz mıyız dedim arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı gelmesi için aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Yine kötü oyunculuk ve biz beraber video çekiyoruz. Bakalım bu sefer kötü oyunculuk mu kazanacak? Biz mi kazanacağız? Bence bir tık kötü oyunculuk kazanacak gibi. Rakibimiz kaliteli rakiplerden. Ya almış eline DP'yi. Yok, tamam, tertemiz. Şurada hızlı bir şekilde lootumuzu yapalım. Oynayalım arkadaşlar. Çünkü maçımız çok sağlam. Çok sağlam ekiplerle dolu. Fatihler, Matihler dolu kişilerle var. Ben de çok iyi oynayamadığım için arkadaşlar bir gameplay çıkarayım dedim. Dedim ki bir ısınma ile gireyim. Isınma ile girdim. 1 vs 6 attım. Cidden inanabiliyor musunuz? 3 tane Victor vurdum. Sonra bunların 3'ü tekrar atladılar. Tekrar vurdum. Bu şekilde tertemiz attım. Dedim niye video kaydını açmadım ya? Neden ya? Arkadaşlar beni bilen bilir. Hatta önceki videomu bir koyayım. Yani şuradaki kasmayı görebiliyorsunuz değil mi? Bakın buradaki kasmayı ben siz kasmasına rağmen sizlere video çıkarıyordum. Her gün. Bu kasmayla beraber ben sizlere video çıkarıyordum. Ondan sonra yeni bir şey öğrendim. Bir platform öğrendim. Bu platform üzerinden artık video kaydı alıyorum ve şu an onun üzerinden bir test yapayım dedim. Test için de bir LIVIK gameplay yapayım dedim. Patlatayım bir LIVIK gameplay'i, ne olacak? Gördüğünüz gibi kasma falan yok. İnşallah bu şekilde devam eder. Bu şekilde devam ki. Şuradan ilk birinci killimizi alalım. Ama bu bot değil, bu gerçek. <laughs> Abi bu ekran kaydını aldığımızda bir hata oluşuyor. Anlayamadım. Sıkıyor bu hatadan. Böyle mouse'um çıkıyor. Hatta bir videoda, test videosunda bir baygın var mı da? Adam pompalıyla üstüme koşuyor ya. Gözünü seveyim Efe. Efe reis yapma be Efe. Ne? Arkadaşlar bir de hata, iki de hata hata diyerek maçımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Birinci de hata yaptık. Kusura bakmayın. Olabilir. Olabilir. Yani maçı winlemek zorunda değiliz. Ama bu maçı winlemek zorundayız baba. Bu maçı winlemek zorundayız. Bakalım bu maçta nasıl oynayacağız. Abi bir kille gittik ya.
Bir kişi atlıyor, tamam, bir kişi. Ben bir kişi istemiyorum ama ya. Böyle bir iki kişi falan istiyorum. Hızlıca al şu loot'u. Tamamdır. Bu nereye atlıyor? Dur. Şuna bas. Aldık. Önümde. Önümde, önümde, önümde. Şimdi bir selam verip geleceğim. Bakın selamı vereyim. Selamun aleyküm reisim. Efe. Baba biz ne çektik şu Efe'lerden ya? Notuyu alalım. Az önce de Efe yüzünden öldük bu. Bak gördünüz mü? Mouse gidiyor arada. Bu şöyle bu zamanlarda gitti, sıkıntı yok. Fight esnasında gidiyor. Çok sıkıntı, çok büyük sıkıntı. Hadi bakalım, devam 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 devam. Durmak yok baba ya. Bize durmak yakışır mı? Yakışmaz. Hadi bakalım şöyle oynayalım. Hafiften kastı baba. Buralar dolu. Buralar dolu. Abi niye ikidir arkamdan vuruluyorum? Arkadaşlar atladık da. Harbi bu işin boku çıktı ama. Oo, en sevdiğim ya. Oo baba ne yaptınız? Oo sakin. Sakin olabilir miyiz lütfen? Bak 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 bak, bug'a girdim. Oyna şapşal. Büyük ihtimalle öldük. Ne yapıyorsun be Rafa? Baba yapmayın işte bak, böyle oynamayın. Bir kişi daha var bu arada. Bunun bot olup hiçbir fikrim yok bot olup olmadığına dair. Ona göre sakin oynayacağız. Relax olun arkadaşlar. Ben de. Mermileri alalım. Haydi bakalım. Başka bir şey mi dileseydim, ne etseydim ya? Ya ben bir şey dilemeyeyim. Şunu alalım. Tamamdır. Aha gördüm gördüm. Patatesi gördüm. Patatesi gördüm. Bottur umarım o. Bot. Bak bak bug'a girmeye başladı. Sinir ediyor mu? Oğlum. Bitmiyorlar, bitmiyorlar. Bak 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 bak. Adam korktu lan. Ona sıkıyorum sandı adam. Altına yaptı. Ay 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 patladım, ne yapıyorsun? Bana yerini belli etti şimdi. Ney?
Ben bombayı şaşırdım ya. O niye gitmedi? Bizim Lil Pup nerede? Hay gördüm seni. Sen benim modda vuran çocuksun değil mi? Kankam. İşte modda vurabiliyorsunuz sadece. Bu bunun arkadaş, bu bunun arkadaş, bu bunun arkadaş. O şimdi kendini çeker mi? O bunun arkadaş. Siz de arkadaş değilse ben de bir şey bilmiyorum. Bu büyük ihtimalle onu kaldıracak. Şu mermileri alalım. Şimdi buna nasıl bir şey yapsak ki? İyi, iyi vuruyor, iyi vuruyor. Buna başka bir şekilde oynayacağız. Bak arabası paramparça. Abi bak tam istediğim pozisyonu aldı. Senden bu pozisyonu aldığın için çok teşekkür ediyorum. Bizim arkadaşımız burada. Bir tane arkadaş şöyle yatalım. Tamam. Şimdi bizim arkadaşı vurdu. Bu indirdi. Şimdi onun lootunu yapmaya gelecek. Onun lootunu yaparken ay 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 ay. Dur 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 devam et. Abo kankam. Bak bu hata cidden çok fena canımı sıkmaya başladı ya. Aa iki kişi harbi. Bu gitti. O bir kişi de inşallah o bulamadığımız kişi değildir ha. Sıkıntılı. Bebeğim nereden sıkıyorsun? Bir işaret var. Mito. Mito. Bu değil. Şimdi ben o sıkanı bulup vurmam gerekiyor. Sen misin? Lütfen sen değilsin ama. Değilmiş. Yok. Bu buralardan sıkıyor. O bayağı önden sıkıyor. Benimki ortada geziyor da. Sen gezme ortada. Çok ortada gezme. Bizim bu arkadaşımız burada bir yerde. Bu önümüzdeki evlerde. Fazla infosu yok. Al. <laughs> Aldık infoyu. İki tane Antep fıstığı ya. Ne yapıyorsunuz bakayım orada? Ya ama bak.
Bu hiç olmadı biliyor musun? Ayıp ettin. Ben burada iki tane Victor abi düşürmeye çalışıyorum. Sen gelmişsin buradan bana. Sıkıyorsun. Ayıp ayıp. Bak gördün zaten beni de. Yapma, hoş değil. Hoş olsa tamam yap lan. Hoş değil. Şimdi mesela ben seni vuracağım. Bunu sen de ben de iyi biliyoruz. Mito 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 mito. Araba. En sevdiğim. Ben bayılırım arabaya biliyor musun? Şu tipe bak. Arkadaşlar durum bu şekilde. Seviyorum sizi. Görüşmek üzere. Bu tarz videoların gelmesi için abone, like baba. Hadi seviyorum sizi.